Arkadaşlar tatlıların sonu. Ben çok benziyoruz.
Kardeşim olduğu için olabilir mi?
Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Helin. Size iki günlük bir vlog çekiyorum. Bu vlogda bir sürü şey yapacağız. Hazırlanacağız. Doğum gününe gideceğiz. Yani çok eğleneceğiz. Bir de ablamla birlikte tatlı yapacağız. Ee, hazır magnolia aldık ve onu yapacağız. Yaparken de çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi tatlı yapıyoruz. O alan çok benziyoruz.
Kardeşim olduğu için olabilir mi?
Evet.
Ne? Telefon nerede?
Ne? He, orada. Şundan falan aldık. Ve magnolia aldık arkadaşlar.
Karıştır çocuğum, karıştır, aferin.
Oha, çok güzel çıkıyor lan. Şuna bak abla. Gelinim mutfakta.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta. Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Gelinim mutfakta. Yemeği ocakta. Arkadaşlar tatlıların sonu. Süper oldular. Arkadaşlar şimdi Sultan'ın videonu çekeceğiz ablamın. O yüzden size de videoyu çekmesi. Niye inmiyor? Benim beyin kusurucu atandan sonra yapabildik çünkü ben yanlış yaptım bir kere. Evet. Ama güzel oldu. Yarısını içti bu arada sevmediği şeyi. Nasıl hissediyorsun?
Ya bunu gerçekten sonra
Kusacağım.
Aramızda dağlar bir ihtimal daha var.
Size günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci günün sabahını çekiyorum size. Bu başım tipimle. Neyse arkadaşlar, şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Bugün akşam kuzenimin doğum gününe gideceğiz. Oraya hazırlarken de size çekeceğim. Orayı da çekerim. Şimdi kapatıyorum.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyoruz. Hediyelik bir şeye bakacağız. Size kombinimi göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi ee, size en son dışarıdaki göstermişim. Şimdi giyineceğiz. Şimdi böyle giyindim. Yeni aldım altı giydim. Üstüme de böyle bir tane bir şey giydim. Saat de arkadaşlar on buçuk. Neyse arkadaşlar, şimdi hazırlanalım. Sonra e, orada giderken de falan doğum günü size çekeceğim. Evet arkadaşlar, böyle oldum. Bayağı beğendim yani şu an.
Bekle.
Hadi nice senelere.
Hadi nice senelere Allah'ım yarabbim.
Ben nerede şuraya koyacaktım hediyeleri?
Yaptırdın. Niye bunu? Gelin olur inşallah. Aman da çocuğuma maşallah.